Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Azra'nın kumbarasına para dolduruyoruz. Bu kumbara on bin lira kumbarası. Buradaki bütün çizgileri doldurduğunuz zaman on bin liraya ulaşmış oluyorsunuz. Burada da şimdi bayağı bir parası var. Bu videoda sizlerle birlikte bunları dolduracağız.
Beş, altı,
Niye sayıyorsun ki?
yedi, sekiz.
Uy, para paslanmış. Şuna bakın arkadaşlar. Bitti mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Tutsana bir. Bak e, avucunu aç, avucunu aç, bırakayım arkadaşlar. Şimdi ağırlığını hissetmeniz için birden bırakacağım. Oo. Gördüğünüz gibi o kadar ağır. Böyle işte bir tane kapak resmi alalım sizden. Gülümseyin. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Azra'nın kumbarasını doldurduk. Bayağı yarısına kadar falan doldu herhalde. Bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.